Ben sizinle hayır tokalaşmayacağım.
Hayırlı olsun. Niye abi?
Yok. Sizin bu millete yaptıklarınız için ben buradayım zaten.
Ya sen lütfen bir kendine gelir misin?
Hayır, beni kendine getirebilecek
<laughs> Allah aşkına. Senin provokasyonuna gelecek bir adam yok senin karşında.
Sadece Türk milleti var. Beni kendime getirecek.
Senin provokasyonuna gelecek birisi yok.
Beni kendime getirecek bir tek Türk milleti var.
Yok senin karşında, saygılı ol.
Evet, sen kim ne?
Ben şu anda Bodrum Belediye Başkanıyım.
Ben niye makamına saygı duyuyorum, sana saygı duymuyorum.
Şu anda Bodrum Belediye Başkanıyım. Yok, senin provokasyonuna gelecek hiç kimse yok burada.
Duymak zorunda da değilim. Duymak zorunda da değilim.
Biz bu memleketin çocuğuyuz.
Evet.
Vatanımızı, milletimizi, memleketimizi senden daha çok seviyoruz.
Bu memleketin çocuğuysan PKK'nın avukatını, evlatlarımızın katilinin avukatını kendine yardımcı yapmayacaksın. Bu millete verdiğin sözleri tutacaksın.
Efendim bu devletin polisi var, askeri var.
Bu milletin hakkını yedirtmeyeceksin.
Bu devletin savcısı var. Bana AK Parti ağzıyla konuşma.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben AK Partili, İYİ Parti'ye aday mı yaptınız?
Hayır hayır. Yok yok, yapma yapma yapma.
Aday mı yaptınız?
Yapma yapma öyle yapma.
AK Partili, İYİ Parti'ye aday mı yaptınız?
Aa!
Bize AK Parti ağzıyla konuşuyor arkadaş.
AK Partililerle fotoğraf olan sizsiniz, ben değilim.
<laughs> Çok komik. Çok komik.
Gülmeye devam et o zaman.
Çok çok ayıp yaptın senin. Bak burada sen bak biz ne kadar sevgi dolu.
Hiç ayıp değil. Senin bu millete yaptığın ayıp. Onun hesabını sormaya geldik zaten.
Bu siyaset dilinin Bodrum'da yeri yoktur.
Tamer neredesin kardeşim benim ya?
Bu siyaset dilinin Bodrum'da kesinlikle yeri yoktur.
Nasıl? Yok bak bu kardeşimiz aslan gibi kardeşimiz.
Senin yaptığın bu siyaset dilinin biz AK Partilisiyle, İYİ Partilisiyle, MHP'lisiyle herkesle birlikte takılıyoruz.
Daha bu millete yanlış yapmadı. Yanlış yapan sensin. Bu kardeşimiz daha bu millete yanlış yapmadı.
Efendim buyurun.
Ben bak burada bayrağım var.
Hayırlı olsun kardeşim. Buyurun efendim.
Senin gibilerle el sıkışmam.
Sen zaten hiç kimseyle el sıkışamazsın.
Sana işim de bitmez, inşaatçı da değilim.
Bu dille ve bu üslupla kimseyle el sıkışamazsın.
Devlet ihalem de yok, belediye ihalem de yok. Sözlerini tutmayı öğreneceksin.
Hiç kimsenin, hiç kimseye hakkında bilmeden
Sözlerini tutmayı öğreneceksin.
Germeyin bak, siz bu işe gelmemeniz lazım. Germeyin.
Ya vekilim, Sakin.
Ben gerginim. Tamam.
Vekilim, Sayın Başkanım, siz bu partinin genel başkan yardımcısınız.
Onlarla alakası yok.
Bir Bodrum Belediye Başkanı'na bu şekilde davranmasına izin veriyorsanız yazıklar olsun, size de yazıklar olsun.
Onlarla alakası yok. Onlarla alakası yok. Sana yazıklar olsun.
Size de yazıklar olsun.
Bu millet sana yazıklar olsun diyecek bu seçimde.
Size de yazıklar olsun. Beni tanıyorsunuz.
Evet.
Ben bu vatanın, milletin bayrağın sevdalısı bir insanım.
Sen mi?
Beni tanıyorsunuz, sana demiyorum.
Sakın Atatürk'e, sakın Türk bayrağının arkasına.
Ben de muhatap olma, olamazsın.